Yurda dönelim. İstanbul Çatalca'da iki yüz çocuk için toplu sünnet düğünü vardı. Şölene dönüşen organizasyonda aileler de çocuklar da doyasıya eğlendi.
Sünnet şöleninde olduğumuz için mutluyuz.
Pelerinleriyle, kaftanlarıyla onlarca çocuk, miniklerin toplu sünnet töreni müzikle, eğlenceyle şölene dönüştü.
Çocuğumuzu sünnet ettirdik. Hiçbir kuruş masraf etmedik.
İstanbul Çatalca'da belediyenin organizasyonuyla iki yüz çocuk sünnet ettirildi. Sünnet töreni kortejle başladı. Bando takımının çaldığı müzikler eşliğinde düzenlenen yürüyüşte çocukların ve ailelerinin yanı sıra çizgi film kahramanları ve palyaçolar da vardı.
İşte çocukların her şeyi düşünülmüş. Balonlar olsun, yüz boyama olsun, palyaçolar olsun.
Yüzleri boyanan sünnet çocuklarına bisiklet de hediye edildi.
Sünnet kıyafetlerine hiçbir şey e, ücret ödemedik. E, şu anda doyasıya eğleniyoruz.
Mevlüt ve yemek ikramının ardından sıra eğlenceye geldi. Çocuklar oyun havalarıyla sünnet düğünlerinin keyfini doyasıya çıkardı.
Helal olsun.